N'aber? Hiç hayatında eline pusula aldın mı? Hani üzerine ok olan ama hep sabit bir yönü gösteren saate benzeyen o eşyadan bahsediyorum. Heh. Bu pratikte hep kuzeyi gösteriyor, öyle değil mi? Şimdi biraz hafızamızı tazeleyelim. Şöyle bir görsel hatırlıyor musun? İlla ki coğrafya dersinden aklındadır. Bu meridyenlerin haritası. Gördüğümüz çizgilerin birleştiği yerlerse kutuplar. Öyle değil mi? Üstteki kuzey, alttaki ise güney kutbu. Şimdi tekrar buraya dönelim. Elindeki pusula mantıken nereye gösteriyor? Yani bana göre şu taraf. Evet ama bu haritada gördüğümüz o çizgilerin birleştiği alan değil. Evet, değil. Bu pusula manyetik kuzey kutbunu gösteriyor. Yani haritada gördüğümüz o coğrafi kuzey kutbunu, bizim belirlediğimiz noktayı değil. Peki ya haritadaki çizgilerin kesiştiği yer aslında hayali bir nokta desem nasıl hissedersin? Manyetik Kuzey Kutbu, yani elindeki pusula Kanada'nın Ellesmere Adası'nın yakınlarını işaret ediyor. Yani pusulanla kuzeye yürüsen haritadaki kutup noktasına değil, Kanada'ya varırsın. İşin daha da tuhafı, elindeki pusulayı on yıl boyunca sabit bir yerde kaydedip bu görüntüyü hızlandırılmış bir şekilde izlersen iğnenin artık Sibirya'ya doğru döndüğünü görürsün. Çünkü manyetik Kuzey Kutbu yaklaşık yılda kırk ile elli beş kilometre hızla Sibirya'ya doğru kayıyor. Bilim insanları bu olguyu kutup kayması teorisiyle açıklıyor. Evet, kırk elli beş kilometrelik o hareket biraz ürkütücü. Kutup kayıyor lan. Unutmadan şu algoritmayı felsefeyle tekmeleyelim ya. Bas şu tuşlara ya. Allah.